Şubat ayının şehadet ayı olması dolayısıyla Şehitler Kervanı Platformu ve Mustazaflar Cemiyeti tarafından Diyarbakır'da Şehitler Gecesi programı düzenlendi. Programda konuşma yapan alim ve platform temsilcileri şehadetin İslam dinindeki önemine dikkat çektiler.
Şehit Fethi'yi, Şehit Abdülcelil'i, Şehit Muhammed Şerif'i, Şehit Yasin'i, Şehit Hasan'ı, Şehit Hüseyin'i, Şehit Riyad'ı, Şehit Cumali'yi, Şehit Aytaç Hoca'yı, Şehit Hali Muhammed'i ve Şehit Abdullah amcayı ve dahi Hama şehitlerini, El Halil şehitlerini rahmetle, minnetle yad ediyoruz.
Şubat ayı şehadet ayı etkinlikleri sürüyor. Mustazaflar Cemiyeti ve Şehitler Kervanı Platformu Diyarbakır'da büyük bir etkinlik düzenledi.
Kıymetli misafirlerimiz, Mustazaflar Cemiyeti ve Şehitler Kervanı Platformu'nun hazırlamış olduğu bu akşamki programı arz etmek istiyorum.
Sezai Karakoç Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen etkinlikte salon hınca hınç doldu.
Programımızı Kur'an-ı Kerim tilavet
Program Hafız Ömer Hoca'nın Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Etkinlikte selamlama konuşmasını Şehitler Kervanı Platformu Başkanı Ömer Çelik yaptı.
Şehadete ve şehitliğe aşık olan, mektebinde şehadet olan, dualarında şehadet olan hiçbir toplum, hiçbir millet asla esir olmamış, esarete mahkum olmamıştır. Ama ölüm korkusuyla yaşayan, dünya sevgisiyle yaşayan, kültür dağarcığında, medeniyetinde, ahlakında, secdesinde, duasında şehitlik ve şehadet olmayan toplumlar her zaman küfrün ayakları altında ezilmişler, ezilmeye de mahkum olmuşlardır.
Çelik şehadetin tüm çağlara ve nesillere bir çağrı olduğunu vurguladı.
Şehadet bir çağrıdır tüm çağlara ve nesillere. Şehadet emaneti sahibine en güzel şekliyle ve onun hoşnut olacağı bir şekilde iade etmenin adıdır. Şehadet yüce İslam davası uğruna yardan, yarenden, evladu iyaldan, canu maldan vazgeçmenin adıdır. Şehadet dünya bedeninde esir olan bu ruhun rıza bedeninde özgürlük bulmasıdır şehadet.
Sinevizyon gösterimiyle şehitlerin hayatından kesitler aktarıldı. Ses sanatçılarının seslendirdiği ezgilerle salondaki atmosfer görülmeye değerdi.
Şehit Işıkları yakalım hep beraber. Şimdi bizler şehit tahtında.
Ezgilerin ardından Molla Recai Güler, şehadetin önemi ve verdiği mesaja dair bir Kürtçe konuşma yaptı. Canların feda edildiği davalara mağlubiyet yoktur diyen Güler, şehitlerin fedakarlığına değinerek onlar bulundukları topluluklar içerisinde öncüydüler. İnsanların nazarında alimdirler ve toplumda bir kariyerleri vardı. Onlar şan ve şöhrete önem vermeyip davalarını bir nebze olsa da ilerletmek amacıyla varlıklarını feda ettiler dedi. Şehitlerin çok çalıştığını, cihat ederek ruhlarını teslim ettiklerini vurgulayan Güler, İslam'ın hakim olabilmesi için mücadele etmeyenler imanını sorgulasın ve kendinden şüphe etsin. Hazreti Ömer'in deyimiyle İslam'ın izzet ve şerefini kazanmak için şehadeti kendimize amaç ve gaye edinmeli, kanımızın son damlasına kadar bu din için mücadele etmeliyiz dedi.
Tekbir!